Selam herkese. Bugünkü videomuzda kalsedon taşından bahsedeceğiz biraz. Bu bebek. Bende tamburlanmış var yine. Ee, normalde kalsedon saydam ya da yarı saydam bir yapıya sahip. Ee, birçok rengi doğada bulunabiliyor. E, monogit ve kuars karışımı bir yapısı var. Yani e, bu iki bileşen bir araya geldiği zaman bu taş oluşuyor. Yani bu da kuars grubuna ait bir taş. Ve akik, oniks, e, kan taşı ve krizopras aslında kalsedon e, ailesinin üyeleri oluyor. Beyaz, siyah, e, kırmızı, mavi, gri ve kahverengi e, tonlarını doğada bulabiliyoruz. Tabii yine e, içine aldığı minerale göre rengi belirleniyor. Adı da şuradan geliyor, kalsedon. E, Roma döneminde e, antik kent olan Kadıköy, yani Kalkedon. E, o zamanlar Kalsedon'un çok büyük e, ticaretinin yapıldığı bir liman olduğu için e, adına da Kalsedon demişler bu taşın. Eski zamanlarda yerli kabilelerde bu taş kutsal ilan edilmiş. Çünkü e, törenlerde, ritüellerde bu taş e, kabileler arasındaki iletişimi kuvvetlendirmesi için kullanılıyormuş. Mesela yine eski zamanlarda Yunan denizciler e, bu taştan yapılmış muskaları takarlarmış. Sırf e, denizde boğulmamak için. Gelelim faydalarına. Psikoloji ve beden sağlığı arasındaki dengeyi sağlıyor. Düşünce iletimini sağlar. Beden, zihin, ruh dengesini sağlar. Aslında vücuttaki o enerjiyi dengeler. Zihinsel esneklik sağlar. El becerilerini, dinleme ve iletişim becerilerini geliştirir. Motivasyonu arttırır, yaratıcılığı destekler. Hafızayı ve özalgıyı geliştirir. Boğaz ağrısı ve boğaz enfeksiyonlarına da çok iyi gelir. Kadınlarda annelik duygusunu arttırır. Yine sayıp sayıp bitiremediğimiz özellikleriyle bir taş ve yine tabii ki bütün kuvars grubunda olduğu gibi ortak özellikleri her daim devam ediyor. <laughs> Peki bu taş nereden çıkıyor? Dünyada Almanya, Meksika ve Brezilya gibi ülkelerden daha çok çıkarılıyor. Bu taş Türkiye için de önemli taşlardan bir tanesi çünkü bizde de birçok yatağı var. Eskişehir'de ve Kaz Dağları etrafında sıkça bu taşa rastlanabiliyor. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.